Bak şu bilgisayarın şifresini hep merak ediyorum ben ya.
Geliş fiyatlarına bakalım ekran kartları.
Ha. Bugün Intel işlemcili msi Katana GF76 laptopu inceleyeceğiz.
Tamam. Aha çocuk CS oynuyor lan.
Ölmezse ilk iki adam vurursa 3090 Ti'yi al. Bunda Counter oynayabilir miyim de?
<laughs> Ne yapacağım hiçbir fikrim yok şu anda. Çok büyük. Merhaba.
Volkan'cığım buraya da bak arada.
Ha. Ne var orada be?
Sonunda geldik. Beklenen gün geldi.
Ha geldik. Vatan Bilgisayar. Vatan Bilgisayar, msi ve Intel'in düzenlediği bir oyun yarışması var yakın zamanda. Onun mağaza modellemesi, mağazanın içerisinde geçecek bir oyun yarışması olacak. O oyun yarışmasının modellemesini, binanın modellemesi, ürünlerin modellemesini ben yapacağım. O yüzden gelip buradan referans fotoğraf, video falan almam gerekiyor. Onun için bugün geldik bir Vatan Bilgisayar'a. İçerisini bir gezelim, görelim ürünleri, tanıyalım. Bundan sonrasını görürüz artık herhalde.
Ben de denetlemeye geldim.
Ha, o da bakacak oradan.
Bakalım nasıl yapıyor.
Belki bir şeyler görüntüleriz buradan ama.
<laughs>
<laughs>
Hadi girelim o zaman.
Hadi girelim bakalım içeri.
Sen şimdi bunların hepsini modelleyecek misin?
Aga ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? <laughs> Ne yapacağım hiçbir fikrim yok şu anda. Çok büyük.
Bak bence şuradan drone'u uçurun.
Çok büyük mağaza.
Şu havada tam mağazanın ortasından bir video alalım. Yoksa bu kadar ürünü aklında nasıl tutacaksın?
Aklımda tutmam, tek tek hepsini seçmem gerekiyor. Çok fazla ürün var ya. Şimdi burasını fotoğraflamam lazım benim.
Bayağı büyükmüş burası.
Referans alacağız. Güzel oyunda kullanmak için. Bu laptopların hepsini tek tek fotoğraf çekmem lazım. Başka ne yapmamız lazım?
Bence seni bu taraf uğraştırır. O tarafları da tek tek çekmemiz lazım. Kolonlar da var. Hani ortadan bir çektiğimiz şeyle çekilmez.
Ya mimarisi kolay. Mimarisini hallederiz.
Yani şu açıdan, şu açıdan aralara girip birer tane kare her birinden lazım mesela.
<laughs> Çok.
Bir de arka tarafa geçip oradan çaprazdan da alınması gerekiyor.
Tamam hallederiz.
Yani o her bir açı senin işini çok daha fazla kolaylaştırır.
Tamam ona bakalım da önce biraz ıvır zıvırlara mı baksak lan ürünlere falan?
Olur.
Ne dersin? Ha? Gel gezelim biraz.
Gel gezelim. Bak şu bilgisayarın şifresini hep merak ediyorum ben ya.
Efes'e ne yapacaksın oğlum?
Ne bileyim ne yapıyor oradan ürünlere ben de bakayım.
Geliş fiyatlarına bakalım mı?
Ha?
Geliş fiyatlarına bakalım ekran kartlarına.
Ha.
Nasıl bakacağız? Salla bakalım. <laughs> Baboli.
Parolayı da Grimnax yapıyorum. Yok giriş yap bile çıkmıyor. Yemedi.
Hackerlık öğrenmiyor musun sen ya?
Sen biliyorsun hackerlık işlerini bacısı.
Ben nereden bileyim oğlum? Ben anca Minecraft server'ı kuruyorum.
Nereden bileyim ben? Bak bunların da bence fotoğrafını çek.
<laughs>
Sonuçta bunlar da önemli.
Yukarıdan başlayalım oğlum. Yukarıdan bir geneli bir göreyim. Neresi lazım bana, neresi lazım diye onu görelim ben.
Tamam hadi.
Böyle mekanları bütün şehirlerde istiyoruz bu arada. Böyle güzel büyüklerden.
Vatan Bilgisayar duy sesimizi. <laughs> Herkese getirin bunlardan.
<laughs>
Ben burasının fotoğrafını çekmeye başlasam mı aslında ya?
Bak burayı falan al. Ben de çekeyim mi senin için?
Burası... Sen gidiyorsun oraya, dikiliyorsun şimdi. Senin boyun kaç?
Ha bak. 1.78.
Tamam. Git dikil oraya. Popoyu daya şu bak şeye. Buraya gel. Buraya ha. Popoyu daya şeye de oraya düş.
Rahatta kalayım mı?
Hayır. Sabit dur. Dur kıpraşma. Kıpraşma. Böyle bol bol kullanacağım ben seni burada.
Oğlum bana hiç böyle bahsedilmemişti ama.
<laughs> Bu tarafa geç şimdi. <laughs> Başka bir işe mi vereceğim lan?
Ben denetlemeye gelmiştim hani ya.
<laughs> Burası da tamam. Aha çocuk CS oynuyor lan.
Ölmezse ilk iki adam vurursa şike. Aha öldü. Evet, tamam ben kazandım. Volkan.
Ben CS bilmem, sen bak.
Yemekler senden.
Oyunu becerebiliyor mu çocuk?
Güzel oynuyor ha. Oyna bakalım.
Lan bot varmış da ben bir şey sandım.
Boyu uzunmuş ha.
Sana uzun. <laughs>
Bugün Intel işlemcili msi Katana GF76 laptopu inceleyeceğiz. Niye inceleyeceğiz? Bizim İstanbul'a gidip geldiğimizde veya sağa sola gidip geldiğimizde Intel i7
Bu 12700H 12. nesil.
12. Nesil 12700H i7.
i7. 12700H var tabii. Burada ne var? Beyaz eşya.
Çek çek. Bak ben sana söylüyorum.
Burasını video çeksem yeter.
Şu korku oyununu yap artık. Korku oyununun map'inin biri burası olsun. Bence efsane olur.
Burada korku oyunu.
Hazır bak böyle çekiyorsun. Bütün çizimlerini de yapacaksın. Elinde hazır var. Bence burada efsane mesela bilmiyorum bir konuşalım.
İzin verilen mi lan?
Mesela nasıl olacak biliyor musun?
Ama sonra.
Gerekli parçaları verecek görev olarak. Tamam mı? Diyecek ki işte 3080 şu marka Ti.
Bilgisayar toplayacağım.
Aynen. Bilgisayarı toplayana kadar o parçaları bulup en hızlı şekilde toplamaya çalışacaksın. Bulup eğer ki yeterli zamanda bulamazsan mesela yaratık ya da hayalet gelip seni yakalayacak.
Bilgisayar toplamış diyorsun. Karanlıkta gece korkutucu.
Yani hem bak öyle bilgisayar toplama simülasyonu olacak, aynı zamanda korku da olacak.
PC Building Simulator ama korku diyorsun.
Aynen.
Bu mağazada olur mu? Olur bu arada. Hazır yapacağız burası nasıl olsa.
Hani bir garip ama bence tutar.
Modernleyeceğiz.
Ben oynarım oyunu. Kesin oynarım yani.
Sen oynarsın değil mi? Sen korku oyunu oynuyorsun devamlı.
<laughs> Bir de şöyle çek.
Nereye gidiyorsun? Gel şimdi geri. Spor yapayım diyordun sabah, yap işte hadi.
<laughs>
Hadi. <laughs>
Hadi sende sıra, hadi bakalım.
Ha?
Hadi.
Ben merdiveni kırarım.
<coughs> Bir dene lan.
Taşımaz beni. Oğlum sakatım zaten, öldürme beni lan.
<laughs>
Ha?
Aha! Gizli bir bölüm buldum hacı.
Alacağım orada. Personel misin sen?
Sayılırız.
Bakalım neymiş lan, ne varmış orada?
Oğlum biri üstünü falan değiştiriyorsa ayıp olur şimdi.
Ben karışmam.
Sen bir bakma.
<laughs> Ne var lan?
Ben bir şey yok. Ben bir şey var <laughs> zannettiydim. Şu 3090 Ti'yi zorlayalım.
Oğlum adamlar ama başında bekliyor. Ha, iki tane şey canavar gibi izlediler bizi.
Bak şimdi bak. Sen şimdi öne geçeceksin, tamam mı? Ürünü isteyeceksin. Bak planı yapıyorum.
Ha.
Ben bir tane 3090 Ti isteyeceğim, bakabilir miyim diye. Ben onu inceler böyle kutuyu okur gibi yaparken sen de bir tane de başka bir şey iste.
Ben de gidip başka bir şey sorayım orada.
Ve ilgiyi oraya çek, tamam mı? Böyle garip bir soru sor. De ki bunlar kaç fanlı? Yok işte kaç megahertz?
Ha tamam.
İşte şey de şey. Aa buldum.
Kaç kilo? Bu ekran kartı kaç kilo?
Hayır hayır hayır. 3090 Ti'yi al. Bunda Counter oynayabilir miyim de. Ya da şey LoL oynayabilir miyim de, tamam mı?
<laughs>
Adamlar böyle ambale olup bir sinirlenecek ya. O sırada ben orada bir gizli bir çıkış var. Oradan kaçacağım.
Denenebilir aslında o.
Gel hadi.
Ya deneyelim bakalım. Ne diyecekler?
Ben gözlüğü takayım da. Maske alaydık keşke bir tane.
<laughs>
Hocam şu 3090 Ti var ya, Black Trio, ona bir bakabilir miyim ya? Ben detaylarına bakacağım da.
Bu 3080 TL ne kadar?
Zotac'lar.
Ha.
Bak bunun şeyde özelliklerini gördün mü buradaki?
29.795 TL.
Tamam. Tamam sağ ol. Ne yaptı bu herif acaba ya?
Hacı kaçıyoruz şimdi. Tamam ben ürünü aldım. Şuradan fıyalım gel.
Tamam oldu tamam. Yukarı niye çıkıyoruz oğlum?
Gel.
Ananız.
Oğlum burada siktir.
Oğlum alarm var lan burada. Ananız ben gidiyorum. Ben gidiyorum, hadi hayırlı işler. Görüşürüz. Görüşürüz abi. Benim işim bitti.
Şimdi alışveriş zamanı hacı. Önce ben almam gerekenleri alayım. Sonra da evlere dönelim.
Ne alacaksın lan?
Var işte bir şeyler.
Ha. İyi o zaman yani.
Bir dahaki videoda gösteririm onları da.
Bir dahaki video ne zaman olur? Şimdi şey, bir burasının şeyini yapacağız. Bu oyun yarışması dediğim muhabbet. Mağazanın dizaynı yapılacak. Mağaza içerisinde oyun yapılacak. 10 tane ekip. Toplam 10'u offline, 10'u online, 3'ü offline olacak. 13 gün içinde oyun yapacaklar. Ondan sonra İzmir'de, fuarda, kulede bu oyunları tanıtacaklar bizlere offline olarak. Ondan sonra artık oyundan devamına bakacağız. Öyle bir şeyimiz var.
Korku var mı? Korkuyu yapın ya.
Ha korku oyunu bir tane yapsınlar harbiden ya. Korku oyunu gidiyor bak, satıyor aga.
Korku satar.
Korku oyunu yapın.
Oynanır da. Tamam. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Biz birkaç şey alacağız. Ondan sonra gideceğiz.
Ya şimdi o 3090 yalanla da işte bir şeyler bulacağız şimdi dışarıdan. Hallederiz yani.
4000 şeyini alırım.
<laughs>
Hadi dikkat edin.
Haydi bay bay.